Merhaba sevgili takipçilerim. U I T E Dergisi kanalıma hoş geldiniz. Bugün haberim Barış ve Yağmur'la ilgili. Son haberlerden bahsetmeden önce sizin için bulduğum, yorum bırakırsanız ve abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Kanalımda benim için çok şey ifade ederdi. Bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Artık başlayabiliriz. Şaşırtıcı bir gelişmeyle, ihtiyatlılığı ve dürüstlüğüyle bilinen Yağmur Yüksel, kişisel meselelerdeki çekingenliği, hastaneden taburcu olduktan sonra tekrar manşetlere çıktı. Doktoru, oyuncunun bebek beklediğini yanlışlıkla açıkladı. Haber olmayan Yüksel'in kamuoyuna duyurduğu açıklama, takipçilerini şok ve duygu dolu anlar yaşattı. Beklenmedik an her şey Yağmur'un. Yüksel, yanında bir doktor ve aile üyelerinden biriyle hastaneden ayrılırken görüntülendi. İçinde. İlk başta kimse bunun medyanın ilgisini çekecek bir olay olacağını düşünmemişti. Ancak sonrasında yaşananlar herkesi şaşkına çevirdi. Doktorun, istemeden de olsa, Yağmur bebek bekliyor, demesi üzerine. Yorum, gazeteciler tarafından hemen alındı. Hastane girişi. Keşif medyada yankı uyandırdı. Yüksel, şu ana kadar hamileliğiyle ilgili kamuoyuna herhangi bir açıklama yapmamıştı. Yağmur Yüksel'in tepkisi sürprize rağmen. Yağmur, beklenmedik keşif karşısında sakinliğini korudu. Yüzünüzde bir gülümsemeyle. Oyuncu muhabirlere hitap etti ve sakin bir tavırla haberi doğruladı. Doktoru tarafından yeni bilgilendirildi. Evet, doğru. Bebek bekliyorum. Benim ve ailem için çok özel bir an. Bu konuda bana verdiğiniz destek ve saygıyı takdir ediyorum. Yağmur, duygusal olduğu belli olsa da kendine has sakinliğini koruyarak, çok özel bir an dedi. Hamileliği hakkında daha fazla ayrıntı vermese de Yağmur, medyaya saygılarından dolayı teşekkür etti ve bu kişisel dönemde anlayış. Hayat değiştiren bir hamilelik. Yağmur Yüksel'in hamileliği, önemli bir dönüm noktası olması açısından önemli bir olaydır. Kişisel hayatı. Özel hayatını bugüne kadar gözlerden uzak yaşayan oyuncu. Önceki röportajlarında birkaç kez bir anlaşma yapmaya hazır olduğunu belirtti. Anneliğe doğru bir adım atmıştı, ancak niyetini hiçbir zaman kamuoyuna açıklamamıştı.
Değişimler ve düşüncelerle dolu bir yılın ortasında hamile olduğunun duyurulması onu heyecanlandırdı. Kendisine sosyal medyadan destek ve tebrik mesajları gönderen takipçileri de var. Ne güzel bir haber Yağmur. Yeni dönemde sana başarılar diliyorum. Hayatınızın annelik senin için harika olacak. Instagram'da bir hayran yorum yaptı. Nasıl geliştiğini görmek güzel. Bu anı bizimle paylaştığınız için teşekkür ederim. Size ve ailenize çok mutluluklar, yazdı bir diğer takipçi. Yağmur Yüksel'in geleceği, projeler ve planlar aynı röportajda Yağmur. Geleceği ve kişisel planları hakkında kısaca konuşma fırsatı. Ve profesyonel kariyeri hakkında somut bir detay açıklamasa da, hamileliğine ve ailesine odaklanmak için bir süre izin almayı planladığını belirtti. Ancak özellikle enerji alanında tutkuyla bağlı olduğu projeler üzerinde çalışmaya devam edeceğinden emin.